Bugün size dolgulardan bahsetmek istiyorum. Dolgu uygulamaları ülkemizde giderek ön plana çıkmakta ve yüz estetiği konusunda da ön sıraları almakta. Dolgu dediğimiz ürün hyaluronik asit, yani vücudumuzda olan ve bir takım kimyasal işlemlerden sonra daha kompleks ve erimesi daha zor bir hale getirilmiş bir üründür. Dolgu uygulamalarını genelde yüz estetiğinde hacmi kaybetmiş, hacim konusunda ihtiyaç olan noktalara uyguluyoruz. Bunlar içerisinde örneğin dudaklar, örneğin şakak, elmacık kemiği, çene, çene hattı kontürü oluşturma ya da burun gibi, burun ucu kaldırma gibi, burun kemerini yok etme gibi durumlarda dolguyu kullanabiliyoruz. Tabii ki bu ürünlerin bir vücutta kaybolma süresi var. Vücudumuzda bulunan bir enzim tarafından gerçekleştiriliyor. Bu enzimin yoğunluğuna bakarak da, bu enzimin miktarına veya o bölgenin kanlanmasına bakarak da dolguların erime süresi 6 ay ila 15 ay arasında değişebilmekte. Dolgularla, örneğin dudak dolgusuyla daha hacimli, daha çekici dudaklara ya da burun dolgusuyla ameliyata gerek kalmadan 15 dakikalık kısa bir işlemle daha kemeri olmayan, daha kalkık bir buruna sahip olabilirsiniz. Tabii ki olumsuz yan etkiler her işlemde olduğu gibi bu işlemde de söz konusu olmakta. Bunların başında kızarıklık, morluk, şişlik gibi iğneyle yaptığımız için başımıza gelebilen durumlar, yan etkiler söz konusu olabilmekte. Dolgu hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Herkese sağlıklı günler dilerim.